Karamazov Kardeşler, Kitap Özeti. Bir aile, üç kardeş, bir cinayet ve insan ruhunun en derin soruları. Dostoyevski'nin başyapıtı Karamazov Kardeşler, sizi on dokuzuncu yüzyıl Rusya'sında unutulmaz bir yolculuğa çıkaracak. Bu özetle, aşk, inanç ve ahlakın çatışmasını on beş dakikada keşfedeceksiniz. Giriş. Fyodor Dostoyevski'nin Karamazov Kardeşler, insan doğasının en karmaşık sorularını sorgulayan bir başyapıttır. on dokuzuncu yüzyıl Rusya'sının taşra kasabası Skotoprigonyes'te geçen bu roman, Karamazov ailesinin trajik hikayesini anlatır. Üç kardeş Dimitri, Ivan ve Alyosha ile ahlaksız babaları Fyodor Pavlovich'in etrafında dönen olaylar, aşk, inanç, ahlak ve cinayetle örülü bir ağ oluşturur. Roman, bir cinayet gizemi gibi başlasa da, insan ruhunun felsefi bir sorgulamasına dönüşür. Her bir kardeş, insan doğasının farklı bir yönünü temsil eder. Tutku, akıl ve inanç. Bu özet, sizi on beş dakikada Karamazov kardeşlerin büyülü dünyasına taşıyacak, karakterlerin iç çatışmalarını, hikayenin dramatik dönemeçlerini ve Dostoyevski'nin evrensel sorularını derinlemesine keşfedecek. Karamazov Kardeşler, sadece bir aile dramı değil, aynı zamanda insanlığın anlam arayışının bir yansımasıdır. Dostoyevski, bu romanda Tanrı'nın varlığı, özgür irade, ahlak, suç ve sevgi gibi konuları ele alır. Hikaye, bir cinayetin gölgesinde başlar. Ancak bu cinayet yalnızca bir katalizördür. Asıl mesele, karakterlerin kendi vicdanlarıyla ve hayatın anlamıyla yüzleşmesidir. Romanın zenginliği, her karakterin benzersiz bakış açısında ve hikayenin katmanlı yapısında yatıyor. Bu özet, romanın özünü korurken, olay örgüsünü, karakterleri ve temaları ayrıntılı bir şekilde sunacak. Bölüm bir. Karamazov ailesi ve hikayenin zemini. Roman, Karamazov ailesinin reisi Fyodor Pavlovich ile açılır. Fyodor, zengin, bencil ve ahlaksız bir toprak sahibidir. Zevk düşkünü yaşam tarzı, çocuklarına ilgisizliği ve açgözlülüğü, ailenin trajik kaderini şekillendirir. İki evliliğinden üç oğlu vardır. Dimitri, Ivan ve Alyosha. Ayrıca, hizmetçisinden olan gayrimeşru oğlu Smerdyakov, hikayede karanlık bir figür olarak yer alır. Fyodor'un ahlaksızlığı, çocuklarının hayatını derinden etkiler ve romanın çatışmalarının temelini oluşturur. Dimitri, Fyodor'un ilk evliliğinden olan en büyük oğuldur. Tutkulu, duygusal ve dürtüsel bir karakterdir. Askerlik geçmişi olan Dimitri, disiplinsiz ve savurgan bir yaşam sürer. Babasıyla miras ve aşk yüzünden sürekli çatışır. Onun hayatı, kontrol edilemeyen arzuları ve öfkesiyle tanımlanır. Dimitri, hem fiziksel hem duygusal olarak güçlüdür. Ancak bu gücü çoğu zaman kendi aleyhine işler. Babasından mirasını talep ederken, Fyodor'un cimriliği onu çileden çıkarır. Ivan, Fyodor'un ikinci evliliğinden olan oğludur. Entelektüel, soğukkanlı ve analitik bir düşünürdür. Üniversite eğitimi almış, ateisttir ve Tanrı'nın varlığını sorgular. Ivan, aklın ve mantığın temsilcisidir. Ancak bu rasyonel yaklaşımı, içsel çatışmaları ve yalnızlığıyla gölgelenir.
Tanrı'nın varlığına dair şüpheleri, onun ruhsal bir kriz yaşamasına neden olur. Ivan, ailesiyle mesafeli bir ilişki sürdürür. Ancak hikayenin ilerleyen bölümlerinde onun fikirlerinin beklenmedik sonuçları ortaya çıkar. Alyosha, en küçük kardeş, romanın manevi kalbidir. Dindar, nazik ve sevgi doludur. Manastırda keşiş olmayı düşünen Alyosha, akıl hocası Zosima'nın öğretileriyle yolunu bulur. Zosima, sevgi, bağışlama ve insanlığa hizmetle anlam bulmayı öğretir. Alyosha, ailesindeki çatışmalara rağmen birleştirici bir güçtür. Kardeşlerini anlamaya çalışır ve onların acısını paylaşır. Onun saflığı ve merhameti, hikayenin karanlık tonlarına karşı bir umut ışığı sunar. Smerdyakov, Fyodor'un hizmetçisinden olan gayrimeşru oğludur. Zeki ama kinci, manipülatif ve ailenin dışlanmış üyesidir. Fyodor'un evinde hizmetçi gibi büyümüştür ve bu, onda derin bir nefret biriktirmesine neden olmuştur. Smerdyakov, hikayenin karanlık yüzünü temsil eder ve ailenin trajedisinde kritik bir rol oynar. Fyodor Pavlovich, romanın en iğrenç karakterlerinden biridir. Ahlaksız, açgözlü ve zevk düşkünüdür. Çocuklarına karşı sorumsuzdur ve onların hayatını zorlaştırır. Fyodor'un bencilliği, ailenin dağılmasının temel nedenidir. Roman, Karamazov ailesinin kasabaya dönmesiyle başlar. Dimitri, babasından mirasını almak için gelir. Ancak Fyodor parayı vermeyi reddeder. Aynı zamanda, Dimitri ve Fyodor, Gruşenka adlı bir kadın için rekabet eder. Bu rekabet, ailenin içindeki gerilimi artırır ve cinayete giden yolu hazırlar. Fyodor'un ahlaksızlığı, çocuklarının her birini farklı şekillerde etkiler. Dimitri'yi öfkelendirir, Ivan'ı uzaklaştırır. Alyosha'yı ise umutsuz bir arayışa iter. Hikaye, Karamazov ailesinin kasabada yeniden bir araya gelmesiyle açılır. Dimitri'nin miras talebi, Fyodor'un reddiyle sonuçlanır. Gruşenka için olan rekabet, baba ve oğul arasındaki düşmanlığı körükler. Ivan, ailesinden uzak dururken, Alyosha manastırda manevi bir yolculuktadır. Smerdyakov ise gölgelerde, ailenin zayıflıklarını gözlemler. Bu dinamikler, romanın trajik olay örgüsünün temelini oluşturur. Bölüm iki. Aşk ve kıskançlık. Dimitri, Gruşenka'ya delicesine aşıktır. Ancak aynı zamanda Katerina Ivanovna'ya nişanlıdır. Gruşenka, cazibeli, özgür ruhlu ve gizemli bir kadındır. Onun niyetleri belirsizdir. Bu da hikayeye dramatik bir katman ekler. Dimitri, Gruşenka'ya olan tutkusunun esiridir. Bu tutku, onun hayatını kaosa sürükler. Aynı zamanda, Fyodor'un da Gruşenka'ya ilgi göstermesi, baba ve oğul arasındaki gerilimi zirveye taşır. Fyodor, Gruşenka'yı elde etmek için zenginliğini kullanmaya çalışır. Bu da Dimitri'nin öfkesini körükler. Dimitri, babasının bu hareketini bir ihanet olarak görür ve ona karşı tehditler savurur. Katerina Ivanovna, zengin, gururlu ve fedakar bir kadındır. Dimitri'ye olan aşkı, onun gururuyla çatışır. Dimitri'nin Gruşenka'ya olan ilgisi, Katerina'yı kıskançlık ve intikam duygularına sürükler. Katerina, Dimitri'yi geri kazanmaya çalışırken kendi iç çatışmalarıyla mücadele eder. Onun fedakarlığı, bazen gururunun gölgesinde kalır. Gruşenka ve Katerina arasındaki gerilim, Dimitri'nin hayatında bir kaos yaratır.
Bu aşk üçgeni, romanın duygusal yoğunluğunu artırır ve cinayete giden yolda önemli bir rol oynar. Gruşenka'nın karakteri, hikayenin en karmaşık unsurlarından biridir. Özgür ruhlu ve bağımsızdır. Ancak aynı zamanda manipülatif olabilir. Onun Dimitri ve Fyodor arasındaki rolü, hikayeyi ilerleten bir katalizördür. Gruşenka, bazen bir kurtarıcı, bazen bir yıkıcı olarak görünür. Katerina ise, kendi ahlaki değerleriyle ve Dimitri'ye olan bağlılığıyla mücadele eder. Bu iki kadın, Dimitri'nin hayatını şekillendiren zıt güçlerdir. Dimitri'nin tutkuları, onu hem güçlü hem zayıf kılar. Gruşenka'ya olan aşkı, onun ruhsal bir arayışa girmesine neden olur. Ancak aynı zamanda öfkesi, onu babasıyla ölümcül bir çatışmaya sürükler. Fyodor'un Gruşenka'ya olan ilgisi, sadece bir romantik rekabet değil, aynı zamanda güç ve kontrol mücadelesidir. Bu aşk ve kıskançlık ağı, romanın dramatik omurgasını oluşturur. İnanç ve şüphe. Ivan, romanın en entelektüel karakteridir ve Tanrı'nın varlığını sorgular. Onun ateist bakış açısı, romanın felsefi derinliğini oluşturur. Ivan, dünyadaki kötülüğü ve özellikle çocukların acı çekmesini anlamlandıramaz. Romanın en çarpıcı bölümlerinden biri, Ivan'ın Alyoşa'ya anlattığı Büyük Engizisyoncu hikayesidir. Bu hikayede, Ivan, İsa'nın on altıncı yüzyıl İspanya'sına geri döndüğünü ve Engizisyon tarafından yargılandığını hayal eder. Engizisyoncu, İsa'yı, insanlara özgürlük yerine otorite ve güvenlik sunduğu için suçlar. Bu bölüm, kiliseye, otoriteye ve insan özgürlüğüne dair derin bir eleştiri sunar. Ivan, Tanrı varsa neden çocuklar acı çeker diye sorar ve eğer herkesin kurtuluşu için bir çocuğun gözyaşı gerekiyorsa, bu dünyayı reddederim der. Bu, romanın felsefi omurgasını oluşturur. Alyoşa, Ivan'ın şüphelerine karşı inancını korur. Manastır'daki akıl hocası Zosima, ona sevgi, bağışlama ve insanlığa hizmetle anlam bulmayı öğretir. Zosima, hayatın anlamının başkalarına hizmetle yattığını savunur. Alyoşa, Zosima'nın öğretilerini içselleştirir ve ailesindeki çatışmalara bu bakış açısıyla yaklaşır. Ancak, Zosima'nın ölümü ve cesedinin beklenmedik şekilde bozulması, Alyoşa'nın inancını sarsar. Bu olay, Alyoşa'nın manevi yolculuğunu derinleştirir ve onu daha insani bir inanca yöneltir. Ivan ve Alyoşa arasındaki diyaloglar, inanç ve şüphe arasındaki evrensel çatışmayı yansıtır. Ivan'ın ateizmi, sadece dini bir sorgulama değildir. Aynı zamanda insan özgürlüğü ve sorumluluğu üzerine bir düşüncedir. Ivan, eğer Tanrı yoksa, her şey mübahtır der ve bu fikir, romanın ilerleyen bölümlerinde trajik sonuçlara yol açar. Alyoşa ise, inancını sevgi ve merhamet üzerine kurar. Bu iki kardeş, insan ruhunun zıt yönlerini temsil eder. Akıl ve kalp. Dostoyevski, bu çatışmayı çözmek yerine, okuyucuya kendi yanıtını bulması için bir alan bırakır. Cinayet ve sorgulama. Romanın dönüm noktası, Fyodor Pavloviç'in öldürülmesidir. Fyodor, evinde vahşice öldürülür ve para dolu bir zarf kayıptır.
Dimitri, öfkesi, babasıyla kavgaları ve Gruşenka yüzünden savurduğu tehditler nedeniyle baş şüphelidir. Polis, Dimitri'yi cinayet gecesi kanlı kıyafetlerle bulur ve tutuklar. Dimitri, suçsuz olduğunu iddia etse de, kanıtlar aleyhinedir. Cinayet, sadece bir suç değil, aynı zamanda ailenin iç dinamiklerinin ve ahlaki soruların bir yansımasıdır. Ancak, cinayetin ardında daha karmaşık bir gerçek yatar. Smerdyakov, cinayetin asıl faili olduğunu Ivan'a itiraf eder. Smerdyakov, Ivan'ın eğer Tanrı yoksa, her şey mübahtır felsefesinden etkilenerek cinayeti işlediğini söyler. Ivan, bu itirafla derin bir suçluluk duyar. Çünkü fikirleri dolaylı olarak cinayete yol açmıştır. Smerdyakov'un manipülatif doğası, ailenin karanlık yüzünü ortaya çıkarır. Ivan, kendi entelektüel sorumluluğunu sorgulamaya başlar ve bu, onun akıl sağlığını tehdit eder. Mahkeme sahneleri, romanın en yoğun bölümlerinden biridir. Adalet, suç ve ahlak üzerine derin bir sorgulama sunar. Dimitri'nin davası, sadece bir cinayet yargılaması değil, aynı zamanda insan vicdanının bir incelemesidir. Dimitri, masum olduğunu iddia eder. Ancak kasaba halkı ve kanıtlar onun suçlu olduğuna inanır. Ivan, Smerdyakov'un itirafını mahkemeye taşımaya çalışır. Ancak kendi ruhsal çöküşü bunu engeller. Smerdyakov'un intiharı, cinayetin sorumluluğunu daha da belirsizleştirir. Mahkeme, Dimitri'yi suçlu bulur ve Sibirya'ya sürgüne gönderir. Alyoşa'nın rolü ve çözüm. Alyoşa, roman boyunca ailenin birleştirici gücüdür. Kardeşlerini anlamaya çalışır. Gruşenka ve Katerina arasındaki gerilimleri yumuşatır ve Zosima'nın öğretilerini hayata geçirir. Alyoşa, Dimitri'nin masumiyetine inanır ve onun davasında destek olur. Gruşenka ile olan ilişkisi, onun da insani yönlerini ortaya çıkarır. Gruşenka, Alyoşa'nın yardımıyla kendi ruhsal dönüşümünü yaşar. Katerina ise, Dimitri'ye olan karmaşık duygularıyla mücadele eder. Romanın sonunda, Alyoşa, bir grup çocuğa umut ve sevgiyle hitap eder. Bu sahne, hikayenin karanlık tonlarına karşı bir ışık sunar. Çocuklara, sevgi ve dostluğun önemini anlatır ve Zosima'nın öğretilerini onların hayatına taşır. Dimitri, Sibirya'ya sürgüne gönderilirken, Ivan akıl sağlığını yitirir ve Smerdyakov intihar eder. Ancak Alyoşa'nın varlığı, hikayeye umut katar. Onun inancı ve sevgisi, insanlığın geleceğine dair bir iyimserlik sunar. Bölüm üç. Temalar. Karamazov Kardeşler, insan doğasının zıtlıklarını inceler. İnanç ve şüphe, Ivan'ın ateizmi ile Alyoşa'nın dindarlığı arasında bir diyalektik oluşturur. Roman, Tanrı'nın varlığına kesin bir cevap vermez. Ancak her iki tarafı derinlemesine keşfeder. Ivan'ın büyük engizisyoncu hikayesi, otorite ve özgürlük arasındaki gerilimi sorgular. Özgürlük ve sorumluluk, karakterlerin seçimlerinin sonuçlarıyla yüzleşmesiyle ortaya çıkar. Ivan'ın fikirleri, Smerdyakov'un cinayetine yol açarken, Dimitri'nin tutkuları onu mahkum eder. Aşk ve nefret, romanın duygusal omurgasını oluşturur.
Dimitri'nin Gruşenka'ya olan tutkusu, Katerina'nın kıskançlığı ve Fyodor'un ahlaksızlığı, insan ilişkilerinin karmaşıklığını yansıtır. Suç ve ceza, sadece fiziksel bir olay değil, ahlaki ve manevi bir sorgulamadır. Her karakter, kendi vicdanıyla hesaplaşır. Aile ve miras, Karamazov ailesinin hem sevgi hem nefretle dolu dinamiğini yansıtır. Fyodor'un ahlaksızlığı, çocuklarına maddi ve manevi bir yük bırakır. Karakter analizi. Dimitri, tutkusuyla hem güçlü hem zayıftır. Aşk ve öfke arasında sıkışır. Ancak vicdanı onu masum tutar. Onun trajedisi, kontrol edemediği duygularıdır. Ivan, aklın temsilcisi ama şüpheleri onu yalnızlığa ve çöküşe sürükler. Büyük Engizisyoncu bölümü, onun entelektüel derinliğini gösterir. Alyosha, Roman'ın kalbi, sevgi ve umut taşır. Zosima'nın öğretileriyle insanlığa hizmet etmeyi seçer. Smerdyakov, karanlık ve manipülatif, ailenin reddedilmiş yüzüdür. Onun cinayeti, sadece Fyodor'a değil, tüm aileye bir darbedir. Fyodor, ahlaksızlığıyla hikayenin trajedisini başlatır. Gruşenka ve Katerina, Dimitri'nin hayatında kaos ve anlam yaratır. Gruşenka özgür ruhlu, Katerina gururlu ve fedakardır. Günümüz için önemi Karamazov Kardeşler, evrensel temalarıyla modern okurlara hitap eder. Ivan'ın Tanrı'yı sorgulanması, günümüzün seküler toplumlarında yankılanır. Dimitri'nin tutkuları, insan ilişkilerindeki çatışmaları yansıtır. Alyosha'nın sevgi ve bağışlama mesajı, kutuplaşmış dünyada bir umut ışığıdır. Büyük Engizisyoncu bölümü, otorite ve özgürlük arasındaki gerilimi tartışmak için hala bir referans noktasıdır. Roman, ahlak, özgürlük ve inanç gibi soruları sorgulamaya devam eder. Günümüz insanının anlam arayışı, Karamazov ailesinin mücadeleleriyle paralellik gösterir. Sonuç. Karamazov Kardeşler, bir cinayet hikayesi gibi başlar. Ancak insan ruhunun destansı bir sorgulamasına dönüşür. Dimitri, Ivan ve Alyosha, hepimizin içindeki farklı yönleri temsil eder. Tutku, akıl ve inanç. Dostoyevski, bize şunu sorar. Hayatın anlamı nedir? Seçimlerimiz bizi nasıl şekillendirir? Bu roman, sadece bir hikaye değil, aynı zamanda bir aynadır. Kendi iç çatışmalarımızı görmemizi sağlar. Karamazov ailesinin trajedisi, insanlığın evrensel mücadelelerini yansıtır ve okuyucuyu kendi anlam arayışa davet eder. Sizce cinayetin asıl sorumlusu kim? Dimitri mi? Ivan mı? Yoksa başka biri mi? Yorumlarda paylaşın.
Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı unutma.